Merhaba, hoş geldiniz sevgili balık burçları. Nasılsınız demek istiyorum. <laughs> Evet, bugün Temmuz ayı okumalarını yapacağız sizinle beraber. Balık burçları neler bekliyor? Tabii yükseleniniz ve ay burcunuz da balık burcu ise izleyebilirsiniz. Ve eğer uyumlanmadım diyorsanız başka diğer çektiğim videolara da bakabilirsiniz. Oradan yükselen ve ay burçlarınıza yine. Başlamadan önce lütfen abone olmayı unutmayın ve kartların sihirli dünyasına adım atın. Evet, şimdi isterseniz gelin başlayalım. Öncelikle çok güzel çıktı ve hep aşk konusu çıktı burada. Çok güzel. Yani böyle aşk ilişkileri ve aşırı duygusallık çıktı. Yani aşırı derken Temmuz ayının sizin için biraz duygusal konulara daha çok ağırlık vereceğinizi görüyorum. Ve çok duygusal gördüm sizi. Böyle bir dönemi bitirdiğinizi ve yeni bir döneme başladığınızı görüyorum. Ve bu dönemde de belki de aşık olduğunuz kişiyle tanışacağınızı görüyorum birçoğunuz için. Birçoğunuz için de eğer ilişkiniz varsa bu ilişkinizin çok güzel romantik anlar yaşayacağınızı ve duygusal zamanlar geçireceğinizi ve ilişkinizde boyut atlayacağınızı görüyorum. Şöyle ki Kupa Kralı çıkmış. Zaten siz de su burcu grubusunuz. Bir de ayrıyeten su grubu burcundan şey çıkmış. Akrep burcu çıkmış. Yine İkizler burcu çıkmış ve toprak grupları çıkmış. Toprak gruplarımız da boğa, başak, oğlak oluyor. Bu burçlardan biriyle tanışacak olabilirsiniz arkadaşlar. Ya da bu burçların özelliğini gösteren birileriyle tanışacak olabilirsiniz diye gördüm. Şöyle ki böyle bayağı duygularınızı böyle içinizde biriktirmişsiniz ve bu duygular biraz böyle sanki şelale olmuş gibi duruyor. Çok hoş geldi. Yani duygularınızda bir dengeye de ihtiyacınız olduğunu da görüyorum. Belki dengeleyemeyecek kadar duygusal hissedecek dahi olabilirsiniz Temmuz ayında. Ve zamanla ilgili de böyle bir tema geldi. Yani sabretmekle ilgili, yarına bir ertelememekle ilgili çok fazla tema geldi. Mesela Rumi kartından şu kartı size göstermek istiyorum. Yarın deme nice yarınlar geçti gitti. Yani bir şeyleri erteliyorsanız da özellikle ilişkiler konusunda bir şeyleri ertelemeyin lütfen. Çünkü gerçekten <laughs> nice yarınlar geçti gitti. Yani Siz daha farkında olmadan fırsatlarınız kaçıyor olabilir. O yüzden lütfen hiçbir işinizi yarına ertelemeyin. Sanki sürekli sabretmek, bir şeyleri beklemek, şu olsun da ondan sonra şunu yaparım gibisinden böyle sürekli bir şeyleri beklettiğinizi ve sürekli bir şeyleri ertelediğiniz hissine kapıldım. Eğer böyle bir ruh hali içerisindeyseniz lütfen daha fazla ertelemeyin mutluluğunuzu özellikle. Mutlu olmak için bir fırsatınız varsa bunu engellememenizi söylüyor kartlarım. Yani güzel bir aşk görüyorum burada sizin için. Aşk konularında ve ilişki konularında çok böyle hoş geldi. Yani bir düzenin bitip yeni bir düzenin başlayacağı ile ilgili. Yani burada evlenmek isteyenler evlenebilir. Veya sevgili isteyenler sevgilisi olabilir veya ilişkisi, evliliği olanlar çok daha böyle huzurlu, mutlu ve farklı bir boyutta birbirlerine daha bağlarını sıkılaştırabilir olarak gördüm. Ve tabii ki de bu şeyleri de engellemeyin, yani kendinizle ilgili olan mutluluk anlarını bir başka güne bırakmayın lütfen. Bakın burada yine ne diyor? Değneklerin yedilisinde. Aşk parlaklığı ejderhaları bile ürküten bir zümrüt gibidir. Aşkla ilgili çok fazla tema geldi. Ve yine değnek asında ben polo sopasıyım ve sen de topsun. <laughs> Çok güzel. Yani Rumi kartları da çok güzel geldi burada. Yani burada bir tamamlanmadan bahsediyor arkadaşlar. Yani aşık olmak, tamamlanma temaları çok baskın. Aşıklar kartımız var gene. Birazcık böyle askıya alma durumunuz olabilir yani. Böyle sevgiyi ertelemek ve askıya almak. Yani bence zaten bana kalırsa aşk gibi bir şeyin ertelenmesi ve başka zamana bırakılması zaten iyi bir şey değil. Ve kartlarım da bu şekilde söylüyor. Yani bir erteleme yapmayın, bekletmeyin, askıya almayın diyor. Sevgiyi beklemek için değmez ve hayat bu kadar uzun değil gerçekten arkadaşlar. Onun dışında bakıyorum. Daha çok böyle dışarıya çıkacağınız, dışarıda gezeceğiniz ama böyle romantik anların yine böyle hayatınızda duygusal ve romantik anların çok fazla olacağı bir döneme giriyorsunuz. Biraz böyle kafa karışıklıklarınız, derin düşünmeleriniz, belki biraz melankolik tavırlarınız olabilir. Zaten balık burçlarının da birazcık öyle bir hani vibe vardır yani. Biraz böyle melankoliyi, duygusallığı severler. Burası tam bir gerçekten <laughs> balık burcunun destesi olarak çıktı. Temmuz ayında tam bir balık burcu olarak <laughs> giriş yapıyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Bunu iç rahatlığıyla söyleyebilirim.
Eğer işle ilgili bir durumunuz varsa bu işle ilgili durumda size bir kadının yardımcı olabileceğini görüyorum. Toprak burçlarından bir kadın olabilir bu kişi. Veya böyle işte üzerinde yazdığı gibi kartımızın cömert, pratik, zarif, materyalist diyor. Her şeyi güzelleştirme yeteneği olan bir kadın, aile sevgisi olan bir kadından bahsediyor. Bu kadın tabii ki sizin ailenizden biri de olabilir. Yani bu burçlardan olmak zorunda değil. Bu burçların etkisinde bu özellikleri taşıyan bir kadının size bir etkisi ve bir yardımı olabilir. Belki uzun süredir bekleme durumundaydınız veya işleri askıya alıyordunuz veya da işte yapıyordunuz ama bir rutinin içerisindeydiniz. Ve bu rutinden çok güzel bir şekilde çıkacağınızı birinin sayesinde lider konumundaki bir kadın olabilir özellikle. Erkek de olabilir tabii. Böyle bir insanın yardımıyla biraz çıkacağınızı görüyorum. Ve ortaklık kurmak için çok uygun bir döneme girdiğinizi görüyorum. Bir ortaklık, iş ortaklıklarından da söz edilebilir. Ortak şirket kurmak vesaire gibi. İşi olmayan arkadaşlarım da bekleme sürecinin biraz devam edeceğini gösteriyor. Yani denemeye devam edin ve sakın denemekten vazgeçmeyin diyor. Çünkü bu düzen sizin için değişecek. İş alanlarına da belki birazcık daha duygusal yoğunlukla bakıyor olabilirsiniz. Daha böyle derinlik kurmaya yatkın biri olabilirsiniz. Biraz daha mantık çalıştırmak gerekebilir. Yine birilerinin yardımıyla ay sonuna doğru en azından bir iş fırsatı yakalayabileceğinizi görüyorum. Zaten burada bakarsanız Temmuz ayıyla ilgili genel mesajımıza başarı tomurcukları, sabrın ödüllendirilecek çok güzel bir kart. Kartın güzelliğine bakın lütfen. Çok güzel. Sabrınız ödüllendirilecek arkadaşlar bu ay. Her ne için bir sabır gösterdiyseniz bu ilişki olabilir, iş olabilir, eğitim olabilir. Bununla ilgili bir ödüllendirilme görünüyor. Bir mükafat görünüyor. Yani burada zaten fırsatların olabildiğini görüyorum. Çok güzel yani ilişki bazında özellikle çok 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 ayrıntılı çıktı yani bu ilişki. Dediğim gibi eğer kadınsanız arkadaşlar size bir balık, akrep ve yengeç erkeği bir insan hayatınıza girecek ve hayatınızı birdenbire değiştirecek olabilir. Biraz kafanızı karıştıracak olabilir. Biraz başta temkinli de yaklaşsanız sizi güzel bir aşkın bekleyeceğini düşünüyorum. Tereddütlerinizi lütfen bir kenara bırakın diyor kartlarım. Eğer bir erkekseniz beni dinleyen, yalnız bir erkekseniz de toprak burçlarından veya akrep burçlarından veya ikizler burçlarından bir hanım efendinin de sizin hayatınıza girme ihtimalinin yüksek olduğunu görüyorum. Yine dediğim gibi burçlara takılmayın. Bu insan birazcık daha böyle toprak burcu ise biraz daha böyle kendi ayaklarının üzerine basan, Daha böyle şey enerjide, daha anaç bir enerjide, daha böyle kendini bilen, daha böyle yavaş hareket eden, daha yavaş adım atmayı tercih eden bir hanımefendi olabilir. Yine böyle bir insanla tanışacak ya da böyle bir insan hayatınıza girecek olabilir. Ben burada geçmişten birini görmüyorum. Tamamen yeni enerjiler görüyorum hayatında biri olmayanlar için. Hatta sizin bol bol gezeceğinizi, dışarıda vakit geçireceğinizi de gördüm Temmuz ayı içerisinde. Çünkü burada bir bahçeler kartımız var. Ama dediğim gibi duygusal derinliğiniz ve duygularınızın bir parça yoğun olacağını hissediyorum Temmuz ayında. Belki de böyle bir karamsarlıktan çok daha çok burada sanki bir melankoli varmış gibi hissediyorum açıkçası. Yani melankoli yapmanız gerektirecek bir durum da yok. Her şey çok tıkırında gidiyor ama biraz duygusallık üstünüzde olacak. <laughs> Yani hep aşk konularına çıkmış ve çok güzel çıkmış. Yani para konularında ise yine dikkat etmeniz gereken şeylerden biri yarına ertelememek. Bir ödeme olabilir, bir iş olabilir. Bunu yarına kesinlikle ertelemeyin ve bugün yapılması gerekenleri bugün yapın diyor. Yani yine planlamalarınıza dikkat etmeniz gerekir. Planlarınıza ve planlamalarınıza. Öğrenciyseniz de derslerinizle ilgili olarak yarına erteleme isteği çok fazla gelebilir. Zaten Temmuz ayındayız. Havalar sıcak ve tatil ayındayız. Ama bu sırada hani pratik yapmayı unutmayın. Kendinizi ısındırmayı unutmayın. Çünkü yarına ertelememenizle ilgili bir mesaj gelmiş. Sevgili öğrenci arkadaşlara da bunu tavsiye edebilirim. Bu şekilde çok güzel çıktı. Daha çok özetleyecek olursak ilişkilerin ön planda olacağı, kafanızın birazcık karışık olacağı, biraz duygusal, melankolik enerjilerde olacağınız, güzel insanlarla tanışma fırsatı yakalayabileceğiniz ve güzel bir aşka yakalanabileceğiniz bir ay olacak. Böyle görünüyor. Evet. Sabrınız da ödüllendirilecekmiş. Uzun süredir sabrettiğiniz konulara dikkat edin lütfen. Onların ödüllerini, onların tohumlarını almaya, meyvelerini pardon, meyvelerini almaya başlayabileceğiniz bir Temmuz ayı oluyor. Yine farklı, bu arada gerçekten farklı şeylerde de böyle gündemleriniz olabilir. Kendinize göre alın lütfen. Bu gündemlerinize göre de hani bu sabırla ilgili başka gündemleriniz varsa onların da işte sonuçlarını güzel bir şekilde alabileceğinizi söyleyebilirim. Yani güzel geldi. Çok böyle hani farklı bir enerji gelmedi açıkçası. Çok büyük değişimler gelmedi. Bence ilişki konularında daha çok değişimler var. Yeni bir çevreye de girebilirsiniz. Yeni arkadaşlar edinebileceğiniz bir dönem. Genel olarak ilişkiler bazında çok şanslı bir döneme giriyorsunuz sevgili balıklar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum size. Çok sağ olun. Ve lütfen abone olmayı unutmayın. Ve kartların sihirli dünyasına benimle beraber adım atın.